Uyuyor
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet.
Merhaba.
Ve bugün yeni güncelleme arkadaşlar, aşırı heyecanlıyım çünkü bu herkesin beklediği güncelleme arkadaşlar.
Ama biz geri gelmez yaptık.
Evet, gece gelmez. Hemen saniyesinde yaptık, o yüzden olmadı tabii ki de. Birkaç dakika bekledik, ondan sonra yaptık.
Hiç kimse bu kadar erken yapmamıştı.
Yo, yapmıştır. Bazıları saniyesinde yapıyor. <laughs>
Ya ama benimki olmuyor.
Ya arkadaşlar. Neyse hadi benimkinden bakarız.
Hayır sen anlatma, bilmiyorum.
Niye olmuyor seninki?
Ben az önce dolanıp herkese sonraki güncellemeyi bekliyorum dedim.
Neyse şu anda videodayız. Anne ya şu anda videoda haberin olsun.
Ben videodayım.
Bir.
Ben?
Yani. <laughs> Arkadaşlar.
Sen şu anda ses çıkarıyorsun videoda.
Ben videoda değilim değil mi?
Videoda duyuyorsun.
Yani videodasın, duyuluyor şu an. <laughs> Yani.
Neyse. Ya ama benimki olmuyor.
Benimki gülüyor şu an. <laughs> Ya.
Kedi tüyü.
Evet arkadaşlar, oluyor şu an, annemle bir şey konuştuk. <laughs>
<laughs> Ni ho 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 ho.
Şimdi bekliyoruz.
Ya arkadaşlar benim gibi bile olmuyor ya.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
<gasps>
Ki eyvah.
Hediye var ada.
Çabuk hediyelere bak.
Hediye, bana hediye göndermişler.
Sana hediye göndermişler, çabuk bak.
Kim göndermiş?
Oha, hediye gönderiliyor. Yuppi, hediye gönderiliyor.
Bakalım.
Hih, yuppi.
Kimin gönderdiği gösterilmiyor.
Oha.
Hayır, göstermiyor.
Her sürpriz kutuymuş galiba.
Ha, sürpriz kutu.
<laughs>
Ya anne.
Aşırı heyecanlıyım.
Şu anda videodasın yanında. Ya
Ya.
Evet arkadaşlar bakıyoruz.
Ya yükleniyor.
Vay.
Batmış.
Oha, altı lira. Aşırı ucuz.
Oha. Ana altı T L'ymiş.
Oo.
Hediye nerede?
Alırsın onu. Ne beş altın.
Neyse.
Aldık. Arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hemen pet yumurtasını açacağım.
Arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Oha.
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 Satın alınıyormuş.
Anne. Niye her şey beşli? Ha, beş yaşında hep P K X D'de arkadaşlar. O yüzden şey beş lira yapmışlar.
Evet ya. Çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa.
Ya.
yirmi beş elmas. yirmi beş elmas alacağım. Alacağım. Arkadaşlar benim en istediğim bu. Sadece bunu alacağım o yüzden. Aşırı güzel. Kaç gündür bu güncellemeyi bekliyoruz arkadaşlar heyecanla.
Heyecan.
Ya.
Bekliyoruz.
Olmuyor.
Evet arkadaşlar hemen bunu da alalım. Bütün elmasımı bunlar için harcayacağım çünkü çok güzel. Her şey çok ucuz yapmış arkadaşlar. beşinci yılların özel.
Olmuyor.
Hala olmadı mı seninki? İptal edip tekrar yüklesen?
Olur.
Evet arkadaşlar o zaman hemen kıyafetlerimizi giyelim. Ve yumurtamızı açalım.
Ya şu. Normalde kapatmam.
Aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Aa,
Çok da.
<laughs> Ay kıyamam. Alıştık şimdi gecik arkadaşlar. Bu arada ben ona şey diyeyim yani, kötü davranmıyorum. Hemen yumurtamızı açalım arkadaşlar. <laughs>
İnşallah pembe çıkar. En sevdiği pembe.
Evet arkadaşlar, en istediğim pembe şu anda. Bu arada siz de bu videoya, ay siz de neler yaptığınız güncellemede söylemeyi unutmayın. Elmas, ama elması olanlar kazanmış bu güncellemede. Gerçek parayla da çok bir şey yok. Altına da çok bir şey yok. Güncelleme sadece ama sadece altınla ilgili. Ay elmasla. Açıyorum, açıyorum. Adı inşallah pembe çıkar diyordu. İnşallah pembe çıkar. İnşallah pembe çıkar. İnşallah pembe çıkar. Bu ne?
Oha.
Ya ben bunu istemiyordum. Ha, arkadaşlar ben bunu istemiyordum ki ya. En istemediğim çıktı. En istemediğim. Hayatta çıkmasın diyordum ben bunu.
Bunu toprağa verirsin.
<laughs>
Neyse anne senin altı diyen var mı hesabında?
Anne, duyuluyor diye korkmana gerek yok.
Tuncay.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Tamam ya.
<coughs> Neyse dursun. Biraz bekleyelim bakalım.
Arkadaşlar şu an yeni güncelleme geldi. Aşırı kısa. Ha, kafam sallanıyor.
Hocam.
Anne şuna bak. Heh.
Orta dünyaya bak.
Anne şuna bak. Kafam sallanıyor.
Hani? Niye normalde kafan sallanmıyor mu?
Hey bak saçım sallanıyor. Ay şapkam sallanıyor. Aa bak adam.
Orta, orta dünyaya bak.
Bak birine bu çıkmış.
Ha, orta dünyaya bak. Nasıl?
Vay arkadaşlar ben şu dinozor evini çok merak ediyorum. Biz bir tane güncellemenin kaç dakika kaldığını sayan bir tane şey vardı program. Ondan baktık. Program değil daha doğrusu YouTube. <gasps> Adı şuna bak, YouTube kanalı. Bu arada arkadaşlar hayat kısa. beş Eylül Öykü P K X D Şarkılar kanalında. O yüzden Öykü P K X D Şarkılar kanalına bu videodan sonra gidip abone oluyorsunuz. Ve bildirimler açıyorsunuz.
Hayat kısa, anı yaşa.
Hayır. Bak ay neydi dur unuttum. Film rulosu gibi geçer bazen gözümün önünden hayat. Ama bakarım ki maalesef ömrümün hepsi bayat. Adı bile ezberledi arkadaşlar.
Öykü abla. Anneme bak çok güzel var.
Oha.
Anne bunu düğünde giyersin.
<laughs>
İşte evet.
Evet.
Bunu bana biri fotoğrafımı çeksin de teyzenize atsın.
Tam dur çekerim birazdan.
Ben çekemem.
Niye yüklenmiyor?
Arkadaşlar bu tam benim güncellemem şu an. Aşırı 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 mutluyum. Bu arada arkadaşlar otuz bir, otuz, otuz bir Ekim benim doğum günüm, o yüzden onu ona yakın bir zamanda parti yapacağım. Şimdi planlamaya başladım.
Anne on iki liran var mı? Ha? Ha? on iki liran var mı? Heh, tamam. Bir sana bir bana.
Evet arkadaşlar bir bana bir tane bir bana alır. Onu da short videosunda açarız arkadaşlar.
Ben koşturusundan koşuyorum.
Evet adı açmayacak.
Ben her şeyi sizler için çekiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alamayanlar alsa nasıl olur diye. Bir tane masa koyacağım arkadaşlar. Ama ondan önce hemen arkadaşlar şunu koyacağım çünkü bu oha aşırı büyük. İlk defa bu söylüyor bu arada arkadaşlar. Ben bunu evimin önüne koyacağım. Evimin önüne koyacağım. Evet arkadaşlar, ben bunu evimin önüne koyacağım. Çünkü aşırı güzel. Ay, bu değil, bu değil, bu değil. Arkadaş benim şarkımı söyle bakayım.
Neden?
Canım istedi.
Hocamın size diye söylemek zorunda değilim.
Zorundasın. Hmm.
Gülüyor.
Arkadaşlar ben evimi yeşile boyamak istiyorum. Aşırı güzel bir güncelleme arkadaşlar. Benim en beğendiğim güncellemelerden biridir net yani.
Hadi. Ya hala yüklemiyor.
Niye yüklemiyor bunu ya?
Okan sen çok mu bekledin?
Yo.
Yüklememiz.
Niye yüklemiyor? Birkaç tane daha mı şey siliyor?
Hayır.
Evet arkadaşlar ada da
Hayır anne, gerek yok.
Silelim istersen birkaç tane.
Evet arkadaşlar ada da şu an güncellemeye çalışıyor.
Anne hayır.
Bu arada biz kötü davranmıyoruz yani. Şu an ada, ben ada için de çok uğraştım ada güncellemesi için.
Hı.
Yani yanlış anlamayın. Şey demeyin, o ada ay, öykü güncelliyor da ada güncelleme, güncellememesine gülüyor falan.
Bekle.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bu arada benim gülüşüm böyle. <laughs> Çok çirkin gülüyorum.
Yer yok.
Neyse arkadaşlar ben şimdi dondurup bir daha girip geliyorum. Giriyorum arkadaşlar.
Neyse soru işaretlerini. Yok ya bu dursun ama.
Giriyorum. La ne lay lay ne lay lay. Arkadaşlar ada girsin. Ada, bu arada arkadaşlar biz adayla sizle oynarız belki birazdan.
Ben seni silmiyorum.
Olsun arkadaşlar.
Videonun sonunda inşallah ada gelmiş olur arkadaşlar.
Hah, yükleniyor.
Anne bana en, en istemediğim pet çıktı ya. Pet, bedava pet yumurtasından. Bedava verdikleri bile çirkin. Şaka şaka. Arkadaşlar admin, admin'i, admin'i çok seviyorum. Admin asla kötü şeyler vermez. Benim şansım ya. Benim şanssızlığım arkadaşlar. Admin'e asla bir laf etmiyorum. <laughs>
Admin demek ki böyle bazen bedava şeyler yetecek.
Evet arkadaşlar. Her şeyi çok pahalı yaptığı için.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben admin'i çok seviyorum bu arada. Admin.
Yüklendi.
Aa!
Nereden anladın?
Çünkü burada normalde ilk siyah gözüküyor. Ondan sonra yükleniyor. Bekliyorum.
Evet arkadaşlar.
Aa. Bekle. Ya ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Anne bir sürü şey geliyor.
Hala kafamda sallanan bir dinozor var.
İnşallah gördü. Görmüşünü yapmaya çalışıyorum.
Ama bakarım ki maalesef.
Heh, çok iyi.
Arkadaşlar başka şeyler varsa başka şeylerden alalım. Ben bu güncelleme için altı, elmasımı kaç gün biriktirdim. Ve bence değdi bu arada. Değdi yani.
Ben elmasımı beklemiyorum.
Değil.
Öykü abla, başka bir zaman sen de ben elmasımı bekleyelim mi?
Hı. Olur.
Aa bu arada şöyle bir video çekeceğiz. Ablamla ben yirminci seviye, ben yirminci seviye olmaya çalıştım.
He evet, onun adının kanalında çıkacağız.
Evet, on dokuzuncu seviye.
O adı bundan alsak mı? üç lira.
Oo. Anne. üç lira mı? Oha! Hani üç liram da vardır.
Var.
Güncelleme özel aşırı ucuz yapmışlar arkadaşlar. üç lira ben anneme şu anda bile veririm nakit.
Yani.
Yani.
Bozuk paralardan.
Benim de var.
Evet.
Benim de var.
Benim de var.
Paraları normale getirmemiş ama olsun. Admin candır.
Yükleniyor.
Admin candır.
Ya üstünde şu kıyafet kaldı.
Gerisi pat da candır.
Bir Allah'ın kulu da şu kıyafet.
Ya. Arkadaşlar adanınki güncellendi, şu an giriyor.
Değil mi?
Oha, gündüz aşırı güzel arkadaşlar.
Ne?
Gündüz şeyi aşırı güzel.
Bakayım.
Beşinci yıl gerçekten mükemmel P K X D'nin.
Hayır.
Dünya şeyle ne yaşıyorum ya?
Şu an aşırı mutluyum ya. Evet evet arkadaşlar. Evet. Yüklendi ya da. <laughs> Şu an videodayız.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Ne?
<laughs>
Hala mı yüklenmedi? Bak bakayım bir daha.
Adı, adı kıyamam ya arkadaşlar. Her like adaya bir güncelleme yüklenmesi.
Aa yükleniyor.
<laughs>
Yüklendi. Anne yükleniyor.
Evet arkadaşlar. Adoş ile şimdi beraber güncellemeyi inceledik ama birazcık da gezelim etrafı.
Öykü abla ve arkadaşlar lütfen videoyu beğenin.
Abone olun. Parmağınız mı kırılır arkadaşlar? Bir like atın.
Ve şey yazın, yorum yazın.
<gasps> Arkadaşlar bir an korktum. Burada annemin hesabı kayıtlı olduğu için ben, beni oyundan attı. <gasps> Bir an korktum arkadaşlar.
Öykü şunu çek.
Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz. Ada da girdi.
Yapamıyorum.
<laughs> Ada da gülüyor şu an anne.
Ne?
Evet arkadaşlar şimdi ada, adaya ne çıktığını göstereceğiz size.
Geldi. Yok.
Evet arkadaşlar.
Oha.
Biri kayıcı olan biri var. Ada sadık dostu açılmış.
Aa böyle.
Ada sadık dostunu açsana. Yeni sadık dost için yer olsun.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Evet arkadaşlar ada şimdi yer reklam izleyip <laughs> inek çıktı arkadaşlar.
İnek.
Ama o, onda değil.
Boş ver.
Evet Ada hadi bedava şeyler al çabuk.
Arkadaşlar bana biraz kötü bir pet çıktı ama ben zaten şimdi anneme aldıracağım. Onu da short videosunda açacağız sizlerle beraber.
Beş liram benim de var.
Evet. beş lira arkadaşlar. Oyuna girince bir sürü alabilirsiniz. Benim tavsiyem alın arkadaşlar yani bunları bilmeden alın.
Aa, açabilirim.
Evet açabilirsin. Evet arkadaşlar Ada şimdi reklam izleyip açacak. Arkadaşlar videonun içinde kreatöre ışınlandım.
Sayı şimdi gözükecek. Sen de onun hemen fotoğrafını çekeceksin.
Çekmeme gerek yok zaten videom var. Neyse olsun yine de çekeyim.
Anne şu anda videoda değil.
Evet.
Şimdi ben yumurtamı açıyorum.
Evet arkadaşlar hadi inşallah pembe pembe dinozor çıkar. İnşallah pembe dinozor çıkar. <gasps> Pembe dinozor çıktı arkadaşlar. Adanın en istediği.
İki ayaklı pofuduk.
Kızım, çocuğun ödü kop.
Çok tatlı. Arkadaşlar Ada'nın en istediği pet çıktı. İnşallah bana da çıkar anneme aldırdığımda.
Hı hı. Annem aldırdığımda. Ay çok tatlı ya. Şimdi sen özel dünya aç, beni davet et.
Ada dur şu an kreatörün yanındayım. Hı. <laughs> Anne yerim.
Oha.
Oha anne. Videoda bile duyuldu. Anne. Kreatör nerede? Kreatör nerede? Arkadaşlar şu an kreatörün yanındayım.
Ben eve bakacağım. Oha. E böyle. Çok güzel.
Alerjim tuttu.
Neye?
Kıyafet tozu.
Senin de toprak gibi.
Arkadaşlar ev, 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 ev. Arkadaşlar çok mutluyum.
Ne oldu? Ya oha. Ye. Çakıl. Nerede nerede nerede?
Mesela arkadaşlar ben de evini çekerim.
Oha. Öykü abla.
Hı.
Sen bunu görmedin mi?
Ne? Gördüm Adoş, bir dakika dur.
İki ayaklı pufuduk.
Evet arkadaşlar.
Birisi bana istek gönderdi. Galiba iki ayaklı pufuduğu isteyecek.
Evet arkadaşlar şu an dinozorun kafasına parti şapkası taktım. <laughs>
Aa, iki ayaklı üç boynuz.
Dinozorun kafasına kafasına vuruyoruz arkadaşlar.
Ya da niye vuruyoruz? Anne. Evet arkadaşlar hem de kreatörle karşılaşmış oldum bu videoda. Çok güzel bir video oldu. Neyse arkadaşlar ben şimdi anne, anneme bir şeyler aldıracağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bu ne? Hepinizi.
Çok seviyoruz.
Hoş.
Hoşçakalın. Bay bay.